Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biz şimdi arabaya bindik. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Tabii ki de bilmiyorsunuz. Kemer'e gidiyoruz. Antalya Kemer'e gideceğiz. Oğlumuzu alıp geleceğiz Allah izin verirse inşallah. O Antalya'da Kemer'de çalışıyordu otelde. Otelin sezonu kapandı. O yüzden de artık gelecek eve. Bu sefer bir değişiklik yapalım dedik. Biz gidip alalım dedik. O yüzden sabah erkenden düştük yollara. Aslında videoyu evde açacaktım. Hazırlıklarımı <laughs> gösterecektim. Dün bir şeyler hazırladım. Sarma yaptım. Ay çöreği yaptım. Elmalı turta yaptım. Daha sonra ne vardı? Ha, bir de buzluktan poğaçalar falan aldım işte. <laughs> Çay koydum, limonata yaptım derken onları falan da gösterecektim. Ama sabah kalktığımızda elektrikler yoktu. Karanlık olduğu için videoyu neyse dedim yolda açayım. Öyle arkadaşlar, biz şimdi çıktık yola. Gidiyoruz. Allah izin verirse inşallah birkaç saat sonra Kemer'de oluruz. Oradan da <laughs> değil mi?
Yine düştük yollara.
Düştük yine yollara. <laughs> Düştük yine yollara, gidiyoruz arkadaşlar. Evet, biz Kalkan'a geldik. Buradan da Kaş'a doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Buradaki evler şöyle bir bize Bodrum'u anımsattı. <laughs>
Deniz şuradan var çok fazla.
Denize de hemen bakalım.
Sağ taraf.
Sağ tarafımızda deniz. Ben şu palmiye ağaçlarına da bayılıyorum ya. Bu ağaçları da çok güzel süslemişler vallahi. Evet arkadaşlar, sizlerle de paylaşalım istedim. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Harbiden güzelmiş, hoşuma gitti yani.
Evet, değil mi? Vallahi güneşten dolayı ben şu anda çok göremiyorum net ama umarım telefon görüyordur. Kamera. Güzel. Denize de bakalım tekrardan. Evet, önümüz açıldı. Oo, harika. Deniz her zamanki gibi güzel vallahi. Tabii hemen önümüze <laughs> duvarlar çıkıyor. Evet arkadaşlar, ben tekrar açarım daha sonra.
Neyse,
Hatta tekrardan göstereyim. Ya tam açıyorum, telefonu çeviriyorum, şey oluyor. Önüne bir şeyler geliyor. Evet arkadaşlar, buranın arkası deniz. İç kesimlerde yaşayanlar için gösteriyorum bu denizi. Kıyı şehirlerde yaşayanlar zaten denizi görüyorlar sürekli. <laughs> Biz de yıllardır İç Anadolu'da yaşadığımız için denize hasretiz. Çok güzel gerçekten de. Evet arkadaşlar. Tekrardan denizi size göstermek istedim. Çünkü buradan çok daha güzel görünüyor. Önümüzde de binalar olmadığı için tabii. Şöyle.
Kemer'e iç kesimlerden de gidiliyor. Böyle kıyı şeridinden de gidiliyor. Biz kıyıdan gidelim dedik. Denizi seyrede seyrede gidelim dedik. O yüzden böyle gidiyoruz. Güneş de yavaş yavaş doğuyor tabii. Denizin üzerinde de çok güzel görünüyor. <laughs> Vallahi insan seyretmeye doyamıyor ya. Öyle bir şey yani. Size nasıl yansıyor bilmiyorum ama canlı canlı görmek muhteşem bir şey. Evet, kendimize güzel bir yer bulduk arkadaşlar. Buraya soframızı serdik. Soframızı serdik. Şimdi kahvaltı yapacağız. Evden kahvaltı yapmadan çıktık. Hasan Bey de çayları dolduruyor. Sağ ol canım benim. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ama o bardak öyle durmayabilir. İstersen şunun içine koyalım.
Tamam.
Buradan kullanalım. Çünkü altı çok düz değil buranın. Evet, dün sarma sardım. Elmalı pay yaptım. Ay çöreği yaptım. Evet arkadaşlar, bu arada sipariş almaya başladım. Fethiye'de yaşayanlar için söylüyorum bunu. <laughs> Şehir dışında gönderemem herhalde ama şehir içinde olanlar, yani Fethiye'de olanlar için sipariş almaya başladım. Sarmaydı, işte pastaydı, börekti. Buradan duyuracağım. Ara ara da hatırlatacağım sizlere de. Şurayı da göstereyim bir. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir yerde, güzel bir manzara eşliğinde kahvaltımızı yapıp yola devam edeceğiz. Hadi bize afiyet olsun. Afiyet olsun canım. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Afiyet olsun. Bize afiyet olsun.
<laughs> Tamam, bize afiyet olsun.
Evet.
Hadi karnımızı doyurunca görüşürüz. Biz de hala yollardayız. Ama az kaldı. Yol biraz virajlı olduğu için, hatta birazdan fazla, şöyle göstereyim. <laughs> Sürekli virajlı olduğu için çok da hızlı gitmiyoruz. Dikkatli bir şekilde gidiyoruz, yoksa sıkıntılı. Evet. Viraj, viraj, viraj. Sürekli viraj. Hiç düz yol yok. Ama denizin kenarından gitmek kadar da güzel bir şey yok. Tabii sağ koltukta oturan için böyle. Bilmiyorum Hasan için nasıl? <laughs>
Evet.
Sence nasıl?
Ben denizi göremiyorum tabii.
Ama
Keyifli evet.
keyifli değil mi?
Yol keyifli.
Evet. Bakar mısınız ya, ne kadar güzel. Uçsuz bucaksız deniz. Harika. Işıl ışıl Rabbim çok güzel yaratmış.
Evet, şimdi de Kumluca'dayız.
100 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Evet, navigasyonda şu anda konuştu. Kumluca'dayız arkadaşlar. Burası çok güzel, çok hoşuma gitti. Son anda dedim ki biraz da videoya çekeyim, arkadaşlar da görsün. Vallahi ben Kumluca'nın böyle güzel olabileceğini tahmin etmemiştim açıkçası. Ama gerçekten de çok güzel. Çarşısından çıktık şimdi.
Ömer'e doğru gidiyoruz.
İlerliyoruz. Ömer'e az kaldık. Evet, Kumluca otobüs terminaliymiş şurası da. Ha. Çok güzel. Yani çarşısı Ankara'nın çarşısından daha düzgün, daha güzel görünüyordu. Evet, sonunda hedefimize ulaştık arkadaşlar. Bu yakışıklı gördüğünüz maşallah benim oğluşum.
Aha.
Evet, oğluşuma kavuştuk arkadaşlar.
Bunlar ne?
<laughs> Arabanın içindekileri sorguluyor.
Özlemedin mi lan?
<laughs> Baba oğul kavuşması aylar sonra.
Annesi bu hiç özlememiş beni. Biz gelmiyor ki.
Özlemedin mi sen bizi yavrucuğum?
Hiç öyle bir hava yok.
Özlemiştir ya.
Öyle bir şey demedim ya. Ana.
Benim ya. Anne. Oh. Oh. Tosunum benim ya.
Özlemiş misiniz?
<laughs> Çok.
Ha.
Tosunum ya.
Ömer kilo vermiş değil mi?
Kilo mu vermiş, kilo mu almış bilemedim göbüşüne bak.
Kilo vermiş ya.
<laughs> Evet, Ömer'in lojmanına geçiyoruz şimdi, çocuğumuzu aldık.
6 ayım bak sizle konuşurken şurada oluyor motorun üstünde.
Evet.
Sağ mı?
Hı hı.
Şimdi beni arkaya attı. Telefonda öyle konuşmuştuk. <laughs> Ben arkadan neyse video çekerek giderim, ne yapayım.
6 ayım burada geçti.
6 ayını burada geçirdiğini anlatıyor.
Yılın yarısını yere geçti.
Çocuğum nasıl geçti?
Hiç kolay olmadı.
Evet, bugün de hiç geçmedi herhalde. Bizi arayıp arayıp durdu.
Bugün de hiç geçmedi.
<laughs> Neyse hadi.
2 saat geçmedi yani. 2-3 saat.
Hasretlik bitti.
Şükür kavuşturana.
Şükürler olsun kavuşturana.
Direkt.
Geldin yol. Soldan gelmediniz mi?
Hı.
Evet, geldiğimiz yoldan gideceğiz ama önce isterseniz bir şeyler yiyebiliriz bir müsait bir yerde. Ömer'i aldıktan sonra şöyle yine geldik geldik geldik. Çok güzel bir yer bulduk. Burada da karnımızı doyuracağız. Sabah olan şeylerden yiyeceğiz. <laughs> Şöyle göstereyim size de etrafa. Buraya belediye Allah razı olsun ne güzel böyle banklar koymuş. Bir şeyler koymuş. Sahilin kenarında. Harika vallahi. Oğluşum da acıkmış. Acıktın mı sen kuzucuk? Tabii anne yemeklerini özlemiş yavrucuğum. Turtalar, sarmalar, sarmayı da önüne koydum. Sarmayı özlemiş çocuğum. <laughs>
Ben de çok özlemişim yemek yemeyi.
Ay canım. Tabii yani nereden baksan 3 saattir yemek yemiyorsun.
Evet.
Yani muhtemelen özlemişsindir. Değil mi çocuğum?
Aynen öyle.
<laughs> Hadi bakalım. O zaman bana da afiyet olsun. Karnımızı doyuralım. Yolumuza bakalım arkadaşlar.
Ömer'in dediği gibi bu son artık Allah nasip eder.
Evet. Gelirken gelirken arkadaşlar böyle baktık ki herkes durmuş buralarda. Biz de dedik duralım bakalım ne varmış ne yokmuş diye. Şöyle etrafta göstereyim. Burası Kaputaş plajı arkadaşlar.
Kaputaş biraz ya.
Şöyle göstereyim. Güneş de gözüme vuruyor, tam göremiyorum ama. Bakar mısınız ne kadar güzel ya.
Ne yapayım?
Vallahi.
Çalışıyor mu?
Of. Vaktimiz olsaydı biz de denize girerdik.
Ama bunu neden ya öyle
Herkes girmiş. Hem deniz ışıl ışıl tertemiz.
Mesela çok mesela çok
Ya saat
Hem plajı da harika vallahi. İncecik kum. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Bakın. Deniz zaten muhteşem.
Görenler bulut sanıyor. Ama gören insan çok mu şeye benziyor.
Evet, bir de böyle çekeyim. Evet arkadaşlar. Vallahi gözüm kesti. Şurada merdiven var. İnerim ama hiç gözüm kesmiyor. <laughs> O yüzden şöyle bakalım bakalım. Evet arkadaşlar. Dün Ömer'i almaya Kemer'e gittik geldik. Şimdi bugün de ilk kahvaltımızı yapıyoruz. Böyle bir nacizane sofra hazırladım. Bugün birazcık böyle oldu değil mi oğlum? Nasılsın? Evini özlemiş misin?
Torpil Torpilli oldu değil mi?
Evet, ilk defa gördüğün neyini? <laughs> Evet, Ömer görmemişti burayı. Hep videolarda göstermiştik. Değil mi kocacığım?
Evet. Bunlar bugün ilk kahvaltısı burada.
Evet, bu evde burada ilk kahvaltısı. Bugün ayın 11'i bu arada arkadaşlar ve Kasım ayının 11'i ve biz kahvaltımızı dışarıda yapıyoruz.
Kasım'ın 11'i evet. Hava çok güzel yani dışarıda.
Gerçekten de hava güzel yani, sıcak yakıyor güneş. Ömer'in mont giydiğine bakmayın siz. <laughs> Değil mi?
Yumurtayı açıyorum. Gel hadi.
Aç bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Ömer.